Üstad da tabii haddini biliyor. Hepimiz, yani bize de böyle diyor da bunu bize niye yazdı? Sen de yani tamam biz haddimizi yani ne yapalım insanlara iyi gözükmek için, şey yapmak için hadi bir Arapçanın temel yani hani basit şeylerini bilebildin yani. Hadi işte gramer yapısından şeyine kadar. E niye? E tekliflere onlar bizi nasıl bilecek? Nasıl bilirse bilsin kardeşim ya. Biz Risale-i Nur'u neşir ve tatbik etmeye vazifeliyiz. Bunları ders yapacağız. Bunları anlatacağız insanlara. Ama ama şeriatın temel ilimlerinde şurada meziyetim var mı bilmiyorum. Onları almak için de elimizdeki hakikatleri kenara koyup onların alet ilimlerin peşine koşmayacağız. Risale-i Nur neticedir. Alet ilmi değildir. Arapça alet ilimleridir. Şimdi eğer alet ilimleri niçin insan alır? Niçin elde etmeye çalışır? Maksada varmak için. Sen zaten maksada varmışsın. Aletlere niye iniyorsun? Sen zaten maksada vardın. Soruyorum sana, söyleyin. Arapçada öğrenmekte maksat nedir? Kur'an'ı ve hadisi iyi öğrenmek değil mi? Arapçada maksat, ona sen Kur'an'ı nasıl bileceksin? Sen e, müfessir misin? Sen müçtehit misin? Yok. Arapçada maksat Kur'an'ı ve sünnet-i seni iyi bilmek için, anlamak için. Anlayan, anlayan adam zaten eseri konmuş. Her asırda bir müceddit var bu. E şimdi Kur'an'ı ve e, hadis-i şeriflerin bu asırdaki dersi bu. Netice bu. Sen üstün olsan da ustad kadar Arapça bilsen, ustad kadar bilsen, ustad kadar tem doksan kit kitap ezberlesen ne meyve verecektin? Bak şimdi. doksan cilt hafızasında olan bir insan, şeriatın temel kitapları. Eski kitaplar da böyle şey gibidir ha, yastık gibidir ha, tamam böyle böyle böyle. Böyle ya. Peki bu doksan cilt kitabı bildikten sonra ortaya ne eser koyacaktın? Risale-i Nur. Bunu koyacaktın. Adam koymuş ve senin anlayacağın lisan. E bitti. Sen peki onların sürecinin geçtiği süreçte niye giriyorsun? Neticeyi verdi sana. Benle görüşmekten yirmi derece daha faydalıdır diyor Risale-i Nur okursan. Netice bu. Ha o zaman arkadaşlar alet ilimlerine heves etmeyeceğiz. Alet ilimlerine tevessül etmek hizmetçine hizmetçi olursun. Çünkü netice maksada vardın zaten. Mesela Tillo'dan da arıyorlar beni. Siirt'ten de alıyor. Melle var yani, melle böyle. E geçenlerde aradı. Biliyorsunuz siz şahit olursunuz yer yer. Abi diyor bir Allah bir anda her yerde hiçbir yerde zatıyla değil sıfatıyla. Ya bu ahizeyi de açtık diyor, bir tane Nurcu orada var. Yani bu nasıldır diyor. Sen külliyattan Risale-i medet istiyor vesaire soruyor. E şimdi onlara niye? Onlar grameri adam işin gücü doğdu büyüdü bunu yapacak. İşi bu yani. Sen şimdi otokaportacıya sen otoelektrikçi götürmüyorsun ki. Ortopedi, kırıkçı doktora göz tamiri için gitmiyorsun ki. E bu sağ başka, o sağ başka. Alet önemli kardeşim şurada. Ondan sonra tak tak onlara yarım saat belki yirmi dakika Allah bir anda nasıl Her şeyi yapıyor, yapabiliyor. Hiçbir yerde değil, diğer şey yapmıyor, izdiham olmuyor. Ya böyle bir babları geçmiş onların, çocukların. Onları anlattım. Ya işim bu. Ha, bizimkisi neticedir. Risale-i Nur neticedir. Ee, mesela alet ilimleriyle meşgul olmak bu netice varmak için varmış gelmiş. Şimdi o zaman niye anlattım bu kadar birkaç dakika? Ağır ve elemli tekellüflere, tasanulara mecbur olmamak için. Yani bazı arkadaşlarımız böyle bir abi orayı da bilsek burayı da bilsek, kardeşim onun dibi yok ki. O ilmi de merak ediliyor. Usul ilmi de var, usulü din de var, hadis var, usulü hadis var, fıkıh var, usulü şey var, tefsir var, Arapça var, gramer şeyi var, belagatı var. Var da var on altı tane temel ilim. Hepsini bir ömrün bir tanesini ömrünü versem bile yetmez. Ha, o zaman bizim iki elimiz var, teke yetiyor. Buna, evet. O zaman başkası için yaşamaya kalkma. Ne derler diye ağır te tekallüftür diyor. Ağır ve elemli tekellüflere, tasannulara kendini mecbur hissetme. Arkadaşlar, gençler, ya ne derler diye abi şunu da ezberleyelim, abi bunu da. Yok kardeşim. Tekellüflere gerek yok. Ne derler? Arapça bilmiyor. Desinler kardeş. Biz Arapça, biz mal satmıyoruz. Satılan dükkana de tezgahtarlık yapıyoruz. Dellallık yapıyoruz. Mal bizim değil. Mal zaten kurulmuş, pazar kurulmuş, tezgahtarız biz. Tezgahtarlığını güzel yap. Malla sahip çıkma. Mal senin değil. Biz kendimizi göstermeye değil, Risale-i Nur'u göstermeye.